Geceye gizli bir dilek fısıldadınız ve gerçekleştiğini gördünüz mü? Sihir gibi gelir ama belki de bu her şeyi bağlayan gizli bir güce dokunmaktır. Arzularınızı narin kağıt tekneler gibi düşünün. Çok zorlarsanız batarlar, nazikçe bırakırsanız yelken açarlar. Kuantum tezahürün özü budur. Akıntıyla akmak. Kuantum tezahürü basit. Her şey enerjidir. Düşünceleriniz ve hayalleriniz de dahil. Niyetinize odaklandığınızda ve dileğinizi gerçekmiş gibi hissettiğinizde enerjinizi değiştirir ve evrene ben şimdi buyum sinyalini verirsiniz. Daha çok dilemekle ilgili değil, istediğiniz şeye zaten sahip olan kişi olmakla ilgili. Tohumu duygularınızla ekersiniz. Evren de toprağı, güneşi ve yağmuru sağlar. Duygularınız gerçeğinizi yaratır. İstediğinizle uyum sağlayın ve büyümesini izleyin. Bize çok çalışmamız ve kontrol etmemiz öğretildi. Ama bir şeyleri zorlamak korkudan gelir. Ne kadar zorlarsanız arzularınız o kadar uzaklaşır. Tıpkı sadece rahatladığınızda bir ismi hatırlamak gibi. Zorlamak direnç yaratır ve evrene güvenmediğinizi gösterir. Gerçek güç uyumda. Mücadeleden güvene geçin ve sihrin ortaya çıkmasına izin verin.
Bırakmak vazgeçmek değildir. Kontrol etme ihtiyacını bırakmak ve sürece güvenmektir. Bir tohum ekmek gibi her gün onu kazıp çıkarmazsınız. Büyüyeceğine güvenirsiniz. Siparişinizi evrene verin, sonra rahatlayın ve sahne arkasında çalışmasına izin verin. Teslimiyet, arzularınızın gelmesi için alan yaratır. O kadar çok ihtiyacınız olmayı bıraktığınız an nihayet gelebilir. Bırakmak aktif güvendir. Size ait olanın zaten yolda olduğuna dair sessiz bir inanç. Evrene güvenmek, okyanusta yüzmek gibidir. Mücadeleyi bıraktığınızda desteklenirsiniz. Sapmalar bile ilahi planın bir parçasıdır. Kapalı kapılar daha iyi yollara açılır. Küçük işaretlerle güven inşa edin. İsteyin, bırakın ve evrenin yanıtını fark edin. Her küçük tezahür inancınızı güçlendirir. Akışa güvendiğinizde huzur kaygının yerini alır. Sarah şirin bir kafe açmayı hayal ediyordu ama yıllarca her adımı zorlayarak mücadele etti. Yorgun düşmüş, sonunda teslim oldu, kontrolü bıraktı ve sonuca güvendi. Günlerini neşeyle doldurdu ve kısa süre sonra tesadüfi bir karşılaşma onu mükemmel mekana götürdü. Fırsat zahmetsizce geldi, planlayabileceğinden çok daha büyülüydü. Sarah'ın hayali zorlayarak değil, bırakarak ve evrenin çalışmasına izin vererek gerçekleşti. Teslimiyet, hayal ettiğinden daha iyi bir gerçeğe kapı açtı.
Ressam Elara, başyapıtını zorlamaya çalıştı ve sadece hayal kırıklığı buldu. Uzaklaştı, kendini doğaya bıraktı ve kontrolü bıraktı. Geri döndüğünde yaratıcılığı zahmetsizce aktı ve resmi canlandı. Başyapıt mücadeleden değil, teslimiyetten doğdu. Bırakarak zaten var olan güzelliğin bir kanalı oldu. Gerçek yaratım zorladığınızda değil, izin verdiğinizde gerçekleşir. Tezahür, daha çok çalışmakla değil, enerjinizi istediğiniz şeyle hizalamakla ilgilidir. Duygularınızı bir enstrüman gibi ayarlayın. Şükran, neşe ve huzur sizin notalarınızdır. İstediğiniz gerçekliğin enerjisini şimdi somutlaştırın. Ona zaten sahip olan kişi olun. Sadece yapmakla kalmayıp olmaya odaklanın. Enerjiniz hizalandığında evren kendini size uydurmak için yeniden düzenler. Enerjiniz ağır işi yapar. Fırsatlar ve çözümler size akar. İstediğiniz her şeye sahip olan haliniz, olasılıklar alanında zaten var. Düşüncelerinizi ve duygularınızı seçerek o gerçekliğe giden yolla hizalanırsınız. Bırakmak güveni işaret eder. Varış noktanız belirlenmiştir. Gözlerinizi kapatın, geleceğinizi hissedin ve bunun sizin doğuştan hakkınız olduğunu bilin. Zamanlamaya ve kendinize güvenin, güzel geleceğinizin gelmesine izin verin. Evren sizin lehinize çalışıyor. Hayalleriniz size nazikçe geliyor.
Sevgili arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olup, beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.